Merhaba arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün Berkay'la beraber güzel bir yere geldik. Hedefimiz sazan. Limit altı gelen balığımızın suya iadesini yapıyoruz. Büyüsün de gelsin. Gelen ikinci küçük balığımız. Bu da limit altı. Onun da salımını gerçekleştiriyoruz. Hadi git büyü de gel. Balıkta olan herkese rastgele. Güzel bir balık aldım. Ama şu an kepçem olmadığı için çıkaramıyorum. Yandan abilerden yardım istedim. Koşarak geliyor sağ olsun. Hadi bakalım. Nasibimizde varsa alırız. Suyun üstünde. Eyvallah abi, sağ olasın. Sen yatır abi, ben sana getireyim. Hadi bismillah.
Olmadı.
Alıver abi. Eyvallah. Sinirim gelmiş. Neyse sıkıntı yok. Şunu yukarı alıver. Hiç sıkıntı değil, o şey yapalım.
Güzel balık.
Aynen, iyi bak abi.
Şimdi demin ben de çektim bunun ufağı.
Vallahi.
Herkese merhaba. Bugün günübirlik bir av yaptık Atalay kardeşimle. Hemen hemen bir 7-8 saat Musa Özü Tabiat Parkı'nda kaldık. Güzel bir pullu sazanımız. Şimdi suya geri iadesini yapıyoruz.
Hadi bir de gel. Evet arkadaşlar, avımızı yavaş yavaş sonlandırıyoruz. Ben de güzel sazan aldım. Teşekkür ederim. Bir tane de kaçırdım. Güzel bir vuruştu.